Bu kadarına bile dayanamadın mı? Hı? Daha sen bir şey görmedin. Bu gece o uyduruk nikaha lanet edeceğin gece olacak.
Ha Elmas, bu Amerika'dan e-posta gelince basıp buraya getir, tamam mı? Sabah bir düzenleyip üstünde konuşmak lazım toplantıda. Hadi bekliyorum.
Yiğit.
İclal,
Şaşırdın değil mi? Niye böyle giyindi bu diyorsun değil mi?
bir şey mi kaçırdım?
Kaçırmadın. Yakalayacağız biz. Birlikte her şeyi yakalayacağız biz.
Baba, babam gelmiş.
Ben geldim evlat.
Baba, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Hadi hayatım, biz içeri geçelim.
Nur, hadi sen de gel.
Ah, ne hoş sürpriz böyle.
Sen bu şarkıyı hatırlıyor musun? Bu şarkı bizim düğünümüzde çalan şarkı. Hatırladın mı sen bu şarkıyı?
Tamam, tamam yeter bu kadar.
Tamam. Sen eskiden de sevmezdin zaten dans etmeyi. Nur sen tebrik etmedin bizi.
Tebrik ederim. Nice senelere.
Teşekkürler.
Hadi yemeğe geçelim artık. Nurcuğum sen de gel, her zamanki yerine otur, Mert'i yedirirsin.
Tabii ki. Memnuniyetle.
Nur, hadi gidelim.
Hadi Yiğit'ciğim.
Yoksa al. Yemeyeceğim.
Hadi hadi, sıra bizim sürprizimizde. Anneannemle beraber hazırladık, dayım da bize yardım etti.
Benim arkadaşlarla bir programım var da çıkmam lazım. Herkese afiyet olsun.
Dayı, nereye gidiyorsun? Sürprizimiz ne olacak?
Sürpriz aşağıda hazır ortak. Hadi bakalım. İyi akşamlar.
Sinancığım, sürprize kalsaydın bari.
Başka zaman ablacığım.
Hadi bakalım. Sıra sürprize geldi değil mi? Hadi Mert. Gel bakalım. Nur, sürprize sen de kal. Daha sonra Mert'i yatıracaksın çünkü.
Nur. İnan.
Yiğit, hadi hayatım gelmiyor musun?
I adore you, implore you, let me in your heart. I need you so badly. You're the world to me, part of everything. Make my dreams so real. I love you, I love you.
Geldi yine birisi. Bütün gece kabir azabı çekti, bana mısın demedi.
Adore you, implore you, let me in your heart. I dream all day and night time, want you for my lifetime. I love you, my sweetheart.
Nasıl olmuş sürprizim anne?
Harika bir sürprizdi Mert'ciğim.
Baba, sen de beğendin mi?
Evet yavrum, çok güzel olmuş.
Maşallah. Allah sizi nazarlardan saklasın yavrum.
Benim artık biraz çalışmam lazım.
Ama Yiğit'ciğim...
Gerçekten işler çok birikti.
Hadi bakalım sen de yatacaksın Yaren.
Allah kahretsin beni, ben sana ne yapıyorum Nur? Ben sana ne yapıyorum böyle? Ben sana ne yapıyorum Allah kahretsin.
Ne demek çalışacağım ya? Böyle bir gecede ne demek çalışacağım ya? Nasıl böyle hissiz, nasıl böyle duygusuz oluyor bana karşı ya?
Ya kızım çalışıyor, gerçekten işi olabilir. Hem erkekleri bilirsin.
Bana masal anlatma anne. Bana masal anlatma. Ben bütün gün onu bekledim burada. Kendi kendime yok bugün bizim kavuşma gecemiz diye. Bu aptal gecekle aptal gibi kaldım ben burada.
Şş, tamam, tamam. Öyle düşünme. Bak, bu gece sizin çok özel bir geceniz olacak. Söz veriyorum. Ama yeter ki beni dinle, tamam?